Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok nefis, yani yerken hem pasta tadını andırıyor hem kek. İkisi, ikisi bir arada ama yapılışı oldukça kolay bir pasta tarifi. Yani malzemelerin çokluğuna aldanmayın kesinlikle. Şimdi keki için gerekli malzemeler: dört adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı da un. Su bardağı ölçüm iki yüz milimlik olanlar. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya. üç yemek kaşığı da kakaoya ihtiyacımız var. Bu kek kısmı. Ayrıyeten ortalarına şimdi pişireceğimiz küçük bir muhallebimiz var. Bunun için gerekli malzemeler: bir buçuk su bardağı süt, bir tatlı kaşığı un, bir buçuk tatlı kaşığı nişasta, ben mısır nişastası kullanıyorum ve iki yemek kaşığı şeker. İlk önce muhallebimizi pişirmekle başlayacağız. Tüm malzemeleri tencereme alıyorum ve bunu ocakta kaynayana kadar pişiriyorum. İlk önce bunu hazırlıyorum ki kek harcım olunca kabartma tozundan dolayı işleme geçmesin. Bu hazır olsun elimin altında. Şimdi hemen bunu ocakta pişiriyorum. Bunu videoya çekmeme gerek yok sanırım. Karıştırarak koyulaşana kadar pişireceğiz. Pişirip geliyorum şimdi. Muhallebim pişti. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir kıvamı var. Hafif koyu. Şimdilik bunu bir kenara alıyorum ve kekimle ilgileneceğim artık. Ben şöyle büyük boy borcam kullanacağım. Biraz sıvı yağ döktüm ve her yerini yağlıyorum ki kekim yapışmasın. Un serpmemize gerek yok. Sıvı yağ ile kolaylıkla çıkacaktır dilimlerken. Çok güzel bir pasta oluyor. Bir nevi, yani gerçekten pasta tadında oluyor. Hiç kek gibi olmuyor. Şimdi dört adet yumurtamın üzerine bir su bardağı toz şekerimi döküyorum. Ve bunları mikserle köpürene kadar, rengi açılana kadar, beyazlaşana kadar çırpacağım. Yumurta ve şekerimiz bu hale geldikten sonra bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Sütümüzü yine bir su bardağı. Çok az bir çırpıyoruz. Bu şekilde olması yeterli. Şimdi üç yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Vanilyayı, kabartma tozunu Ve bir buçuk su bardağı olan unumu ekliyorum. Bu arada fırınımı yüz altmış dereceye ısıttım. Şimdi bunları da dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Çırpıyorum yani. Her zamanki gibi mikseri çalıştırmadan önce şu şekilde biraz bir karıştırıyorum ki her yere sıçramasın. Artık çırpabilirim. Bu şekilde olması yeterli. Karıştı. Borcamımı alıyorum ve kek harcımı döküyorum. Şimdi ilk önce pişirdiğim muhallebiyi alıyorum. Tekrar bir şöyle karıştırıyorum. Ve istersen şimdi bu muhallebiyi bir buzdolabı poşetine koyun, ucunu makasla kesin, sıkın. Veya benim gibi tatlı kaşığıyla birer tatlı kaşığı her yerine koyacağım. Şu şekilde. Her yerine dökmüyorum. Birer tatlı kaşığı. Sık bir şekilde, yani maksat birer dilim olsun. Şimdi kalan ara boşluklara da biraz dökebilirim. Kalan muhallebimize başka bir işlem daha yapacağız en son. Muhallebimizin biraz artması normal yani. Şu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi biraz muhallebim arttı. Bunu daha sonra değerlendireceğiz. Şimdi bu muhallebili kısımların üzerine birer tane veya ikişer tane vişne yerleştireceğim. Şimdi bunu ısıttığım yüz altmış derece fırına veriyorum. Yaklaşık yirmi beş otuz dakikada pişecektir. Şimdi üzerine dökeceğimiz sosu hazırlayalım. Ben sıvı krema kullanacağım ve bitter çikolata iki yüz gram, yaklaşık yüz gram, yetmiş gram kadar da sütlü çikolatayı karıştıracağım. Ama size bu maliyetli gelirse, Avrupa'da çünkü kremalar, çikolatalar vesaire ucuz olduğu için ben bu şekilde yapacağım. Ama siz normal çikolata sos da pişirebilirsiniz hazır paket satılanlardan toz halinde. Önceden pişirin, ara sıra karıştırın ki üzeri kabuk bağlamasın ve kıvamı biraz yoğunlaşsın soğudukça. Dediğim gibi ben kremalı yapacağım bugün. Kremayı ısıtıyorum ve daha sonra çikolataları ekleyip karıştıracağım. Erimesini sağlayacağım. Şimdi ilk önce kremamı ısıtıyorum. Çikolatamı küçük parçalar haline doğrayacağım. Böylelikle erimesi daha kolay ve hızlı olacaktır.
Krema ısındı ve artık içerisine çikolatamı ekliyorum. Karıştırıyorum. Bu şekilde erimesini sağlıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alasıya. Soğudukça biraz yoğunlaşacak. Dediğim gibi normal toz halindeki çikolata sosunuzu da bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Hatta gerekirse üzerinde yazan süt miktarını biraz azaltarak pişirin. Ve soğumaya alın. Soğudukça kıvam aldığını göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi eridi bile. Çikolatam eridi. Şimdi bunu bir kenara alıyorum ve ara sıra karıştırıyorum ki üzeri kabuk bağlamasın. Kekimiz pişmiş mi diye bakıyoruz. yirmi beş dakikadır fırındaydı. Her zaman için bir bıçak veya kürdan testi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi temiz çıktı. Kekim pişmiş. Artık fırından alabilirim. Keki biraz ılımaya alıyorum. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı soğuk süt dökeceğim. Bir nevi ıslak kek gibi olacak. Ama başta da dediğim gibi bu çok değişik bir tarif. Hem pasta hem kek arası bir şey. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim yani. Ve şimdiden yumuşacık, yani umarım anlaşılır. Henüz sıcak ama şimdi soğumaya alıyorum. Ilık olduğu zaman sütünü ilave edeceğim. Kekimiz soğurken ayırdığımız muhallebiyle ilgilenelim. Gördüğünüz gibi iyicene soğudu artık, katılaştı. Buna biraz Hindistan cevizi ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Bunu göz kararı ekliyorum Hindistan cevizini. Maksat elimizde hafif yuvarlanabilsin. Baktınız hala çok cıvık, yapışkan, biraz daha Hindistan cevizi ekleyin. Gördüğünüz gibi benimki tavaya yapışıyor. Biraz daha ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi bayağı toplandı. Bunu birazdan vişne tanelerinin üzerine yerleştireceğim. Kekim ılıdı. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı normal oda ısısında olan sütümü gezdiriyorum. Ve sütü çekmesini bekliyorum. Sütünü çekti gördüğünüz gibi. Şimdi az önce hazırlamış olduğum Hindistan cevizli muhallebimden birer kaşık şöyle vişnelerin üzerine yerleştiriyorum. Düzleyerek. Zaten çikolata sosu dökeceğiz. Görünmeyecekler yani.
Ama ekstra bir lezzet katacak. Hem böylelikle muhallebimizi ziyan etmemiş olduk. İsterseniz bu katın üzerine ayrıyeten krem şanti yapabilirsiniz. Ben bugün sadece çikolata sos dökeceğim. Hafif düzlüyoruz kabarık olanları. Ve soğumuş olan, kıvam alan nefis çikolatalı sosumu döküyorum artık. Hafif şöyle sallayarak her yerine bulaşmasını sağlıyorum. Artık bu şekilde soğumaya alıyorum. Pastam bitmiş sayılır. Bir tek süslemesi kaldı. Ama en az üç dört saat, hatta mümkünse bir gece dolapta bekletmenizi tavsiye ederim. Pasta buzdolabında birkaç saat dinlendi. Şimdi artık süslemesine geçebiliriz. Eğer isterseniz üzerine bir kat krem şanti yapabilirsiniz. Ben sadece Antep tozu ve vişne taneleriyle süslemeyi tercih edeceğim bugün. Evet, pastam buzdolabında bekledi. Hatta üç dilimi gitti bile çocuklara gördüğünüz gibi. Şimdi size dilimlenmiş halini göstereyim. Pastam bitmeden. Gördüğünüz gibi muhteşem muhallebi dolgulu, ıslak kek tadında, pasta tadında, yani tadına bakın, kendiniz karar verin. Gerçekten değişik bir lezzet. Vişneli pastamızın bitmiş hali bu şekilde. Bugünlük benden bu kadar. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Böylelikle her yüklediğim tariften, videodan haberiniz olmuş olur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.